Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Andığımız gibi oldu. İdare edin artık. Nasılsınız, iyi miyiz? Sabah sabah. Ben biraz sabahları şey gergin uyanıyorum ya. Yani çoğunuz da bence öyledir. Kalkalı benim yani bana söylemeyin. Bir saat oldu. Kalkar kalkmaz kesinlikle yayın yapamadım. Kahvemi içtim ve dedim ki video çekeyim. Video beklerler ama fakat bir şey diyeceğim ya size. Bir şey danışacağım size de. Ben bu videoları çekiyorum. Ama ee, şöyle bir durum var. Acaba gündüzleri mi yayınlasam, e, akşamları mı yayınlasam? Onu anlayamadım. Algoritmayı anlayamıyorum. O yüzden bazen gündüz attığım videolar izleniyor. Bazen de hiç izlenmiyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Biliyorsunuz küçük bir kanalım ben. Büyümeye çalışan küçük, gucucuk bir kanalım. O yüzden biraz zamana ihtiyacım var diye düşünüyorum. Düşünüyorum diye öyle. Hikaye anlatınca e, dikkat ettim de izlenmeler artıyor. Ama onun dışında normal bir vlog çektiğimde çok fazla izlenmiyor. Yani milletçe ne kadar meraklıyız her şeye. Vallahi billahi. Yani ondan sonra meraklıyız yani. Kimse bunu inkar edemez. Ben de öyleyim. Şimdi hikaye anlatayım anlatmasına da daha öncelerden kalmış, daha öncelerden yarım yamalak kalmış hikayeleri de anlatırım. Ondan sonra yok biz bu hikayeyi dinledik derseniz olmaz. Bozuşuruz. Ee, olmaz yani. Yok ben bu hikayeyi dinledim, yok bunu anlattım falan derseniz o zaman bir şey anlatamam. Sen dinledin belki de ama başkası dinlemedi, duymadı bu hikayeyi belki de.
İnşallah buradan taşınırım. Gerçekten arkadaşlar çok sıkıldım ben buradan. Yani geleli üç ay oldu. Yani üç ayda gerçekten çok sıkıldım. Niçin sıkıldım biliyor musunuz? Ee, komşuların böyle ilkel insan olmalarından. Bir, ikincisi internetin aşırı derece yavaş olmasından ve apartmanın içinin o kadar pis ki bir temizlikçi bile tutmuyorlar. Geçen ben söyledim, yanaştım da kimsenin umurunda değil. Ben kendi kapımın önünü temizliyorum, süpürüyorum. Kimse onu bile yapmıyor. Çok nadiren görüyorum kendi kapısının birkaç daire ee, apartmanın içini bok götürüyor. Aynı bu şekilde bok götürüyor. Bildiğiniz rezillik, pis koku. Şu kapıyı açtığımda yani pislikten geçilmiyor. İnsan bir kapısının önünü temizler ya. Geçen yani gözlerine soka soka yerleri süpürüyorum. Bir de hani şarkı türkü söylüyorum ki çıksınlar da ha desinler ki ha, bu temizlikçi değil ama kendi evinin önünü temizliyor. Biz de yapalım. Yok. Yani çıkanlar oldu. Tekrar kapıyı kapatıyorum. Ya gerizekalılar. Ben size tövbe yarabbim ya. Ben beni dinleyin mi diyorum. Ama lafa geldi mi yukarı çıkıp yok çok gürültü var. Yok şöyle oldu böyle oldu demeyi biliyorlar ama. Ya bir elektrik süpürgesinin sesinden ne olur ya? Ne olur? Kapılara kadar gelebilecek. Neymiş efendim? Çok ses çıkıyormuş, mermerdim. E hayatım yerler mermer. Beyefendi yerler mermer dedim. Tabii ki çıkacak ses. İşte böyle olmaz, ev sahibinize söyle, sizi söyleyeceğim. Git kime söylersen söyle dedim. Kapıyı kapattım suratına. Daha geleli bir hafta olmamış. Üçüncü gün. Bir de şey var, maç. Geldiğim ilk günü, bak ne anlatacaktım, ne anlatıyorum şu an. Arkadaşlar geldiğim ilk gün, buraya taşındığım ilk gün, e, cumartesi günü gelmiştim, unutmuyorum. Ayın on altısıydı. Ayın on altısıydı. Bir yandan işimizi yapalım.
Bunları da plastik aldık ama hiç güzel değil ya, memnun değilim. Ee, ayın on altısında ya Fenerbahçe maçı vardı ya da milli takım maçı vardı. Ben taşınmışım. Elektrik, e, pardon, televizyon yok. Yani bağ, bağlanmamış. Taşınmışım akşam. Akşam olmuş. Ondan sonra internet yok. Hiçbir şey yok. O günde maç var. Ve maç geç saatlerde bitiyor. Gece on iki mi on bir buçukta bitti. on bir buçuk on iki gibi bitti maç. Ama maç aralarında bağırmalar, çağırmalar. Bağ-, ben ne uğradım şaşırdım. Ben bilmiyordum maç olduğunu. Bilsem tabii ki anlarım. Maçta bağırılır, çağrılır da. Ben de birini boğazlıyorlar sanıyorum. Diyorum ki ne oluyor ya? Bir ara kapıya çıktım. Baktım kimse yok. Tekrar kendime kahve yaptım. İçiyorum. Daha yeni kedilerimle ben, kedilerim tırsmış, tır, tırsmış. Onlar sesten çok tırsar. Normalde korkusuz. Kediler çok korkusuzdur ama öyle yüksek sesle oldu mu insanlardan korkarlar. Ondan sonra bu saçımda neyse o gürültüye ben bile rahatsız oldum. Daha ilk günüm sen alttaki komşu git e, ara ev sahibini, benim ev sahibim. Vay efendim daha gelir gelmez ses çıkardı da bağırıyor çağırıyordu. Size yemin ediyorum çıtım çıkmadı, çıtım. Çıt, çıt yok ya. Evde çıt, şu şu değil bak şu, şu bakın. Şöyle şu çıkmadı yemin ediyorum. Sen ne biçim insansın ya. Gidip beni şikayet etmiş. İlk gün ya emlakçı geldi ertesi gün sabah. Pazar sabahı tak tak tak. Açtım, ne oldu dedim. Hayrola. Dedi ki alt komşu rahatsız olmuş. Neden rahatsız olmuş? Çok ses çıkarıyormuşsun. Bağırmışsın, çağırmışsın. Abi dedim gel içeri. Ne bağırması be dedim. Ben dedim ses çıkmasın diye. Bardağı da bir yerden bir yere koyuyorum. O kadar dikkatli davranıyorum. O kadar duvarlar ince. Bu da elimde böyle kaldı ya. Neyse. Ben ne bağıracağım dedim. Deli miyim ben, niye bağırayım? Televizyon yok, internet yok. Kedilerim pısmış bir yere köşede duruyorlar. Yeni eve geldik diye. Bizden yok, anlatamayacağım. Şöyle anlatacağım ben. Bunu anlatmasam olmaz. Allah.
Benden nasıl bir ses çıkmış olabilir? Neyse. Ay. Benden nasıl bir ses çıkmış olabilir ki beyefendi rahatsız olmuş? Ya. Bu ne anam ya? Emlakçı da ya dedi, sen bakma dedi ona dedi. O dedi daha önce de burada oturanlar dedi ondan rahatsızdı dedi. Normal bir insan değil dedi o. Ben de dedim ki ee, filan kişi işte neyse Hasan Bey, Mehmet Bey adını vermeyeyim. Ben de rahatsız bir insanım dedim. Çok rahatsız. Dedim, gece kendi kendime konuşuyorum dedim. Cidden. Hayır, ben genelde kendi kendime konuşurum ama o kendi kendine konuşmak delilik değildir. I Q'm çok yüksek değildir. Ama çok düşük de değildir. Ben rahatsızlık neden vereyim bir başkasına? Ben bana yapılmasını istemediğim şeyi başkasına yapmam dedim. Çok üzüldüm onun adına dedim. Şimdi ben de kalkıp haksız yere o beni gitti şikayet etti dedim. Ben de gidip onu ev sahibine şikayet etsem ne olur dedim. Ondan sonra meğer o kiracıymış. Ben onu ev sahibi sanıyordum. Ondan sonra hiç hoş şeyler değil. Bir apartmanda e, uyulması, davranılması gereken kurallar vardır. Bunu bilincindeyim ben. Kaç senedir apartmanda oturuyorum. Kendisi dedim İngiliz kraliyet ailesinden mi gelmiş ki? Ki ben ses çıkarmadığım halde bana ses, çık- ses çıkardı diyor. Bu nasıl bir şeydir ya dedim. Ama dedim yok ben dedim onu, onunla karşılaşacağım dedim. Ondan sonra aradan biraz zaman geçti. Hikaye de sardı ha. Sardı mı size hikaye? Seversiniz. Daha taze taze bir hikaye bu. Anacığım aradan bir hafta geçti geçmedi. Market de yakın buraya.
yüz adım, iki yüz adım yer, yüz, yüz adım falan bir yer. Yani burada oturan, yan binada oturan herkes oradan alışveriş yapıyor. Haliyle yakın olduğu için. Orada biz karşı karşıya geldik. Yani nereden tanıyorsun bunu diyeceksin. Bunu ben buraya taşınmadan önce kablo istemeye gittik. Buranın internet kablosu da yokmuş. Böyle bir rezilliği de vardı buranın. Oradan tanıyorum, onu da anlatacağım. Adam bana bir şey desin diye yüzüne gözüne gözüne böyle baktım, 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 yanına gittim, yanından. Makarna falan, makarnalara bakıyordu. Gittim özellikle makarnanın bir yanındakini, o böyle bakıyordu. Fiyonklu mu, yüzlüklü mü neyse. O bakıyor, ben de alıp koyuyorum yerine. Böyle şey yapıyorum yani, hani derdin neydi gibilerinden. Direkt de söylemiyorum. Gözlerin içine bakıyorum. Adam utancından yeri böyle duruyor. En son aldı gitti. Aldı gitti kendisini. Yok. Çıktı gitti yani. Ne aldıysa aldı çıktı gitti. Daha ilk gün buraya taşınmadan ilk gün, daha ilk gün buraya taşınmadan ilk gün buranın kablosu yoktu. Şaşırmadım. Ee, ev sahibine söyledik. Emlakçıyla beraber aşağı indik. Şey dedi ki, ev sahibi dedi, aşağıdaki komşudan isteyebilirsiniz dedi. Biz öyle yapıyorduk dedi. Daha önceki kiracı da öyle yapıyor, yapıyormuş. Neyse gittik. Aşağı indik. Bu suratsız adam. Ee, kapıyı eşi açtı. Kadıncağız iyi günler, iyi günler. Derdimizi anlattık. Böyle böyle kablo lazım bize dedik. Sizden alabileceğimizi söylediler dedik. Ev sahibinin adını verdik. Biz daha öyle demeden kadınla konuşuyoruz. O görgüsüz dağ ayısı arkadan geldi dedi ki böyle boyu da uzun. Ya dedi ne dedi şey yaptınız dedi. Bu kadar dedi dillendirdi bir şey, böyle bir şey tuhafça bir şey söyledi. Ne söylettiniz dedi. Ev sahibine kadar dedi. Gelin dedi üçte veririz dedi. Ee, tam konuşacağım ev sahibi şey kiracı beni dürttü, tamam tamam dedi. Bize öyle bir bize öyle bir posta koydu ilk başta. Sorunsuz böyle hani sorunlu bir adam. Evet. Direkt yani bir yeni taşınan bir insana insan der ki üstünde oturacak lan bu senin. İyi geçinmek lazım. Bütün Herkesle. Böyle nasıl bu konuşma tarzı nedir? Nedir yani? Ya adam bize posta koydu ilk gün. Ben de dedim ki yukarı çıktım. Ben dedim bunun kablosunu alır dedim. Neyse onu anladınız. Ondan sonra ben buna kablomu istemiyorum. Bir de çanak manak olayı var ya. Gittim eski taşındığım yerden. Çanağı söktürdüm. Gelirim, geldim buraya monte, montelettirdim işte. Yani ondan bir şey almadım. İşte anlatmak istediğim. Sorunlu insan, hasta insanlar her yerde hasta. Zaten hayat zor. Bir de siz daha zorlaştırıyorsunuz. Hani benim yapmadığım bir şeyi iftira atarak bağırdı çağırdı ne demek ya? Size çok samimi söylüyorum. Allah sizi inandırsın. Taşındığım ilk gün ya bazı yani ampuller yoktu bile. Ben bize elektrik, yani elektriği bile zor oradan açtım, kapatmışlar, oradan açtım. Ne internet var, sadece telefonum var. İçinde de yani çok az bir dakikam var. Oturmuşum kahve içiyorum. Gecenin bir vakti. İnsanlar bağırıyor apartmanda. Maçla hani ilgili bir gol yiyorlar, bağırıyorlar, yiyorlar, bağırıyorlar, atıyorlar, bağırıyorlar. Ben niye bağırayım ya? Deli miyim ben? Siz bağırırsınız. Ya da bağırana saygım vardır ama gerçekten o gün apartman inledi yani. Neyse. Ya bağırmadım halde bağırmış oldum. Ev sahibine kadar ilk günden ayıptır ya. Yapılır mı bu? Neyse arkadaşlar. Bu videoyu biraz uzun tutuyorum. İnşallah izlenmeleri düşmez diyorum. Bunu da bu video buradan yüklenmez arkadaşlar. Ben e, bir, bir iki saat öğleden sonra diyelim. Arkadaşa gideceğim. Orada yükleyeceğim. Çünkü benim bu internet kaldırmaz. Arkadaşa gidip bu videoyu orada yükleyeceğim. Kahve içtim, bahane, içmeye geldim bahanesiyle. Bakın ne, nelere katlanıyorum ya. Ya.
Ya nelere katlanıyorum. Güzelce yıkadım. Haftada bir yıkıyorum bunu ben. Evet arkadaşlar. Ee, bugün gün, bugünkü vlogumuzun da yayınımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet. Size emanet ediyorum videoyu. Artık nerelere getirirsiniz? En yüksek zirveye mi zirveye bırak, getir bırakır mısınız ya da